Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir yepyeni karesini kendi Instagram hesabında bizlerle paylaştı. Bizler de sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in e, sevgilisiyle olan muhteşem karelerini sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve benim videolarımı izlemeniz yeterli. Çok özel kareleri, özel görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.